Selamun aleyküm. Arkadaşlar, yeşil krezimiz çıktı. Şimdi bazı arkadaşlar geliyor. Crazy'den cüzdan aldık e, X firmadan. İşte cüzdan yaptık, çanta yaptık, dik durmadı. E, handmade, el iş yapanlar için. Şimdi arkadaşlar dik işlenti olması lazım. Biz Crazy dik işlenti yapıyoruz. Yani tutumu sert olması lazım. Ayakkabılık Crazy ile cüzdan, çanta olmaz. El işçiliğinde dik durmaz. Veya e, şöyle dik durar. İçine astar mastar kullanmanız lazım. Ki dik dursun diye. Ama genelde handmade çalışanlar, e, el işçiliği çalışanlar içine astar kullanmadıkları için e, dik ürün olması lazım. Biz genellikle bunu dik yapıyoruz. Tabii e, yarı beşler yapıyoruz. Semi beşler. Yeşil derimiz. Semi beşler, Crazy. Evet, dik işlentilidir. Yeşil derimiz çıktı. bir iki bin cüzdanlık, bir sekiz bin çantalık mevcut arkadaşlar. Derimizin arkasını görüyorsunuz. Sıfır tıraştır. Dik işlentilidir. Sesten anlay anlayabilirsiniz. Evet. Yeşilimiz şu an mevcut. E, mavimiz mevcut. Siyahımız mevcut. sekiz rengimiz mevcut arkadaşlar. E, tekrar şöyle yakından tam göstereyim. Bakın görüyorsunuz efektlerini, efektlerini dik işlentidir arkadaşlar. Onun için çanta cüzdan yapan arkadaşlar dikkat etsinler. Ayakkabılık Crazy, yumuşak Crazy ile bu işler olmaz. El işçiliği olmaz yani. Olabilmesi için içine astar olmaz lazım. Çantada, cüzdanda dik dursun diye. Yeşil Crazy'miz hayırlı olsun.